Selam arkadaşlar, ben Elvan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben şu an Amerika, New York'ta yaşıyorum. Hatta New York demeyelim, Long Island, e, Southampton'da yaşıyorum. Ee, şu an e, okulda dersim bitti ve e, sizlerle sohbet etmek istedim. E, böylelikle hem kendimi tanıtmış olurum, hem neler yapıyorum onlardan bahsetmiş olurum. Belki ilginizi çeken konular varsa e, bu konuda size yardımcı olurum ki yardımcı olabilirsem çok mutlu olurum. E, ben şu an Suffolk County Community College'da e, Intensive English kursu alıyorum. Hatta TOEFL e, kursumuz da var. Böyle göstereyim. Bu da meşhur TOEFL kitabımız. E, şimdi ben kimim? Neden şu an Amerika'dayım? Ne yapıyorum burada? Ne zaman geldim? E, bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. E, ben Türkiye'de, İzmir'de yaşıyordum. Bir dönem ailemle, bir dönem e, tek başıma. dokuz Eylül Üniversitesi Ekonometri lisans mezunuyum ve e, ardından tabii ki yüksek lisansa başladım. İstatistik e, anabilim dalında yüksek lisans mezunuyum yine dokuz Eylül'de. Aslında dokuz Eylül yüksek lisansımı yaparken dersimin bitmesine yakın bir aşamada, e, bu iki bin on dokuz senesine denk geliyor. Bir dönem Amerika'ya geldim ben bir yıllığına ve bir programla geldim. Au Pair programıyla. E, hatta Au Pair programı nedir, e, aşamaları nelerdir, neler gerekiyor? Bununla ilgili de belki bir video çekerim. E, Au Pair programı ile gelmiştim. Hatta beş ay Pensilvanya'da e, kalmıştım. yedi ayda New York'a taşınmış ve orada kalmıştım. E, tabii ki Türkiye'ye döndüm. Yüksek lisansımı bitirdim. E, bir dönem bir çalışma hayatım oldu özel sektörde. Sonra tekrar Amerika'ya gelme planlarım zaten hiç bitmemişti. Yani hep vardı. Yani bu zamana fırsatmış deyip bütün planlarımı buraya gelişime göre ayarlayıp gelmiş bulundum. Hatta on Ağustos iki bin yirmi üçte buraya geldim. Yani çok yakın bir zamanda geldim. E, Programım zaten beş Eylül'de başlıyordu ki derslerim de zaten daha yeni bir <laughs> haftadır ders alıyorum. Yani her şey çok daha yeni, hatta yeniyken, tazeyken sizinle bu konuyu konuşmak bence daha mantıklı olacaktır. E, ben buraya dediğim gibi Intensive English programı ile geldim. Bu program on altı aylık bir program. Hatta üç semester'dan oluşuyor. Eylül, Ocak ve Mayıs aylarında kayıtlar işte tekrar baştan alınıyor. Başlangıçlar bu tarihlerde yapılıyor ve F bir vizesiyle geldim. beş yıllık bir vizem var.
Şöyle aslında F bir vizesi demişken aklıma şöyle bir şey geldi. Belki hem F bir vizesinden hem de au pair'den dolayı J bir vizesi için sizlere e, bilgi verebilirim. E, vizeli, bu vize türlerine nasıl hazırlandım, hangi sorulara çalıştım, süreç nasıl ilerledi ve mülakatta neler soruldu, e, nelere dikkat edildi. Bunlarla ilgili de bilgi veririm. E, şu an için dediğim gibi bu geldiğim program full time bir program ve bu programa ne kadar ödedim, toplam ne kadar masrafım oldu ondan bahsedeyim. Yani bir F bir öğrencisinin toplam masrafı şöyle ki okul, okul masrafı, okul ücreti bir kere totalde zaten on beş bin dolar, yaklaşık on beş bin dolar gidecek. Bu, bu on beş bin doların içinde neler var onlardan bahsedelim. Ee, okul ücreti sadece kayıt ücreti falan bunlar e, beş bin dolar. Bunun dışında yaşam masrafı e, sekiz bin dolar. E, kitap ve malzeme ücretleri de bin beş yüz dolar. Tabii ki bunlar yaklaşık fiyatlar. E, dönem ücretleri de tabii ki farklılık gösteriyor. Ben mesela dönem ücreti olarak e, ne kadar ödedim? iki bin küsür dolar ödedim. Yaşam masrafını ben şu an burada e, aile dostumuz e, dediğimiz bir aileyle kalıyorum. Türk bir aileyle kalıyorum. Kendileri de bana çok destek oldular buraya gelmem konusunda. E, o yüzden yaşam masrafını burada kısmış bulunuyorum ben. Ama tabii ki sizler farklı yollarla gelirseniz e, yurdudur ya da ev kirası, oda kirası, apartman kirası derken onlar için de tabii ki farklı e, masraflar çıkacaktır. E, belki bunu da sizin için bir araştırıp bakarım ama ben dediğim gibi buraya bir e, aile, aile dostumuzun yanına geldim. Onun dışında kitap malzeme masrafı olarak bin beş yüz dolar deniyordu ama benim zaten şu an almam gereken kitapları aldığımda yaklaşık üç yüz dolar tuttu ki bunun dışında Amazon'dan sipariş verdiğinizde daha uygun fiyata gelecektir. Benim aldığım hepsi sıfırdı ki kitapları kiralıyorsunuz bile. Ücreti sonra geri alıyorsunuz falan. Kolaylık var yani. Ee, yani on altı aylık bir program dedim benim programım. Ee, bu program tabii ki bittiğinde eğer isterseniz yani ön lisans ya da lisans da okuyabilirsiniz ya da master da yapabilirsiniz. Benim tabii ki e, şu an planladığım hedef doktora eğitimi almak ama ya planlarım değişebilir. Şu an tam kesin olarak bunu istiyorum demiyorum. E, çünkü iş hayatına da atılmak istiyorum aslında. E, bir süre sonra çünkü bu yanında kaldığım ailenin e, hani ihtiyaç, ya tamam şu an ihtiyacım var onlara, onların desteği gerçekten şu an benim için çok önemli. Bir süre sonra onlardan ayrılacağım ve e, o yüzden belki de doktora e, eğitimini erteleyebilirim.
iş hayatına atılabilirim. Ama yine de ne olur ne olmaz diye dediğim gibi TOEFL'da da çalışıyorum. Ee, başladık bakalım. Ee, onun dışında neler söyleyebilirim? Dediğim gibi e, yani ha mesela okulu gösterebilirim size. Okulu biraz göstereyim. Hatta size gezdiririm de yani. Ee, büyük bir kampüsü var. Sadece bir tane değil, birçok semtte e, var bu, birçok şehirde var bu e, Suffolk. E, bunlar yani şöyle bir şey, hani her şehirdeki aynı değil. Yani benim mesela evime daha yakın bir tane vardı ama orada bu program yoktu. Ya da diğer şehirde olan e, aynı kolej ama e, TOEFL kursu yok gibi olabiliyor. Buraya gelmeyi tercih ettim. Şu an buraya geliyorum. Aslında e, arabam da hazır. Araba kiraladık benim için. Ama şu an için sürmüyorum. Çünkü e, trafik kurallarını falan öğrenebilmek adına, hatta e, testi geçtikten sonra e, arabayı sürerim. Şu an ehliyete hazırlanıyorum. Hatta belki e, bir ara ehliyetle ilgili de bilgi veririm. New York ehliyetiyle ilgili. E, şu an için de ben neyle geliyorum? Mesela otobüsle. E, bu arada <laughs> yanında kaldığım ailenin isimlerini bence şu an zikredeyim. Çünkü daha sonra çok bunlardan bahsedebilirim. Yanında kaldığım aile Ali abi ve Ülkü abla. Gerçekten çok iyi insanlar. Kendileri yaklaşık kırk yıldır buradalar. Yani kırk yıldan fazladır. Ülkü abla zaten Amerikan vatandaşı. Kendisi dört yaşındayken Amerika'ya taşınmışlar. Ali abi de yani gençliğinde buralara gelmiş ve yıllardır buradalar. İki de kızları var, benden büyükler. İşte bunu buraya bağlamak istiyordum. Her sabah Ülkü abla beni otobüs durağına arabayla bırakıyor. Ben otobüste buraya geliyorum. Sonra tekrar otobüste Ülkü ablanın beni alabileceği bir yere gidiyorum. Sonra o şekilde eve gidiyoruz. Şu an halihazırda evde dediğim gibi ehliyete hazırlanıyorum. Ehliyeti de zaten aldıktan sonra kendi arabamla geleceğim. Hatta şöyle, bu programa başvurduğunuzda sizlere şey veriyorlar. Arabanın, yani bu arada bu kampüste o kadar çok fazla park yeri var ki gerçekten neredeyse her öğrencinin arabası var diyebilecek bir durum bu. Böyle herkese şey veriliyor. Arabanın önüne koyabileceğimiz park kağıdı veriliyor. Bunları park ettiğimizde ücretsiz oluyor. Yani bu program için her dönem başında tekrarlayıp yeniletiyoruz bu, bunu. Ee, o şekilde de hiç problem olmuyor. Gerçekten büyük bir yer. Şöyle mesela şöyle göstereyim. Bu benim e, ders aldığım e, bina. Derse girdiğim bina. Şöyle gösterecek olursam şu gözüken, ucu gözüken yerde E, kafeterya. E, diyeceklerim bu kadar şu an için. Yani e, <laughs> bu bir başlangıçtı ama tabii ki bunlar aklıma gelen şeyleri söylemek istedim sohbet havasında. Sizlerin sormak istediğiniz sorularınız varsa lütfen yazın ve ben hepsine tek tek cevap vermeye çalışacağım. Elimden geldikçe e, yani belki de sorun benim alanım olmayabilir ama sormak istediğiniz bir şey vardır. Onu ben de araştırırım, size yardımcı olurum. Şu an için bu kadar. Ben e, kütüphaneye gitmeliydim. Almam gereken birkaç fotokopi var. Belki bir ara kütüphaneyi de gösteririm içini. Ee, o zaman <laughs> yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.